Evet arkadaşlar, aşure yapımına başlıyoruz. Yaklaşık dört litre kadar suyumuz var burada. Ee, ve dört su bardağı haşlanmış buğdayımız var. Bu ölçüler haşlanmadan önceki ölçüleri. iki su bardağı nohut, iki su bardağı fasulye, bir su bardağı e, kuru kayısı, bir su bardağı kuru üzüm. E, en çok kararmasına sebep olan üçlüyü de az kullandım. E, bunlar da yine haşlamadan önceki e, ölçüleri. iki yemek kaşığı e, inci, iki yemek kaşığı dut, iki yemek kaşığı e, kuş üzümü ve üç tane de inciri e, kullanacağım. Şeker olarak da yaklaşık e, yarım kilo ile bir kilo arası tadına bakarak e, ekleme yapacağım. Şimdi isterseniz başlayalım. Ocağı açalım ve suyumuza buğdayımızı ekleyelim. Şu şekilde. Şimdi bunu özdeşleştireceğiz. Ee, biraz bir birkaç taşım kaynadıktan sonra da e, nohut ve fasulyemizi ekleyerek işe başlayacağız. Şimdi e, birazcık buğdayımız kaynadı. Bu arada e, buğdayı daha önce haşladığımda süzdüm ama suyundan bir iki bardak kadar süzdükten sonra aldım. Çünkü o su e, özleşmesini sağlıyor kendi suyu olduğu için. Güzel bir kıvam almasını sağlıyor. O yüzden buğdayın içinde birazcık dibinde suyu vardı. Şimdi üzerine nohutumuzu ve fasulyemizi ekliyoruz. Bunlar da biraz kaynadıktan sonra üzerine kayısıyı ve üzümü ekleyeceğim. En son e, diğer üçlü malzemeyi ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Bunlar da bir iki taşım kaynasın. Diğerlerini ekleyeceğim. Evet, şimdi kayısımızı ekliyoruz. Üzümümüzü ekliyoruz. En sona şeker ve e, diğer dut, kuş üzümü ve incir kaldı. Onlardan da az bir miktar kullanacağım zaten. Şu şekilde biraz daha kaynasın, onları ekleyeceğim. Suyu biraz azaldı. O yüzden e, yaklaşık bir iki bardak kadar da su ekleyeceğim. E, hatta bir bardak değil, iki bardak ekleyeceğim. Evet, şimdi diğerlerini de ekliyorum. Ve onlarla beraber şekerimi yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Şöyle Göstereyim. Birazını ekledim. Tadına bakarak tekrar eklemeye devam edeceğim. Ölçüsünü zaten, kabın ölçüsünü zaten biliyorum. Ee, o yüzden yavaş yavaş ekleyeceğim onu. Şu şekilde göstereyim. Evet, aşuremiz hazır. Altını kapattım. Şimdi tabaklara, kaselere dolduracağım. Süslemesini yapacağım. Ee, ve hazır olmuş olacak. Evet, süsleme için de bu malzemeleri kullanacağım. Ee, taze incir, kuru incir, e, fındık ve Hindistan cevizi. Aslında nar bulabilseydim daha iyi olacaktı ama e, maalesef bulamadım. Şu an bunlarla süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, kaselere doldurdum. Ee, şimdi beş on dakika bekleyeceğim. Üzerlerinin yüz tutması için ki koyduğum malzeme, e, aşağıya doğru baskı uygulamasın diye. Çok az bekledikten sonra üzerlerinin süslemelerini yapacağım. Bu arada, e, pişirme esnasında iki detayı söylemeyi unuttum. Bir tanesi böyle bir çimdik kadar tuz atıyoruz. Bir diğeri de kayısıların bir tane doğranmamış kayısının üzerine birkaç tane karanfili batırıyoruz ve o şekilde atıyoruz. Ee, hem arada kaybolmamasını sağlamış oluyor üzerine batırdığımızda. Bu iki detayı yaparken söylemeyi unutmuştum. Şimdi söyleyeyim dedim. Şimdi arkadaşlar süslemesini yapacağım. Size süslemesini nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi şöyle köşeye bir tane, e, taze incirden koyuyorum. Sonrasında bir tane kuru incir, yanına bir tane daha kuru incir koyuyorum. Boyutlarına göre yan yana gelecek şekilde. Sonrasında fındığımızdan koyuyorum. Şu şekilde düzenleyerek şöyle ve en son kalan kenara da şöyle Hindistan cevizimizden ekliyorum. Düzeltiyorum ve bu şekilde hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, aşurelerin süslemesi de bitti. Allah kabul etsin. Bir sonraki farklı bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.